Peygamber Zişan Efendimiz oku emrini alıp kalemle talim hikmetini de telakki ettikten sonra Cenab-ı Cibril'den, Cenab-ı Cibril'den Gar-ı Hıra'dan yavaş yavaş biraz da ürpertiyle iniyor. Hani demiştik ya muhterem Müslümanlar, Cebrail'i dehşetiyle, heyeti asliyesiyle ilk defa görünce bayıldı. Hazreti Cibril kucakladı, kendini sıktı. Oku ya Muhammed diyordu. İkra diyordu. Müşfik bir kardeşin bir kardeşi sıktığı gibi üç defa tekrar sıktı. Peygamber Efendimiz kendine geldi. Cibril'le karşı karşıyalar. Kalbinde ünsiyet meydana geldi tabi. Muhterem Müslümanlar, aşk eri Mevlana'nın burada bir nüktesi var. Ama ne nükte Yüce Rabbim. Evet, Mevlana'mızın ruhani hayatından feyz almayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin inşallah. Teala. Cenab-ı Cebrail'i görünce Hazreti Muhammed bayıldı diyoruz ya, Allah'ın Resulü ilk defa gördüğü için heybetinden bayıldı dedik ya, Cenab-ı Pir öyle diyor Mesnevi'de. Ahmet, er bir küşayet an perri celil, ta ebed bihuş manet Cebrail. Allah Allah. Cenab-ı Cebrail'i heyeti asliyesiyle görünce Hazreti Ahmet bayıldı ve fakat ayıldı tekrar diyor. Eğer Peygamber Efendimiz Risalet ve nübüvvet kanatları açıp da Cenab-ı Cebrail'e bir defa görünseydi Cebra Cebrail öyle bir bayılırdı ki ancak mahşerde ayılırdı diyor. Ya, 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 ya. Buna aşk mesleki derler. Hoca dedi ki, lan ne diyecek hocam ben? <laughs> Ben de hocayım. kırk sekiz senedir kürsüdeyim diyorum ya size. Hoca ne diyecek yani? Ya, ya, ya. Aşk mesleki derler buna. Fahri kainat bayıldı ve ayıldı. Yani beşerin, beşerin kafasında, Müslümanların vicdanında, inananların gönlünde bir istifham olabilir mi acaba diye gayrete geliyor Mevlana. Cebrail'i görünce Hazreti Muhammed bayıldı diyoruz ya, acaba Cebrail mi daha faziletli dercesine bir yanlış yola sapılmasın inanç bakımından diye Koca Veli öyle diyor. Eğer Hazreti Muhammed Ahmediyet ve Muhammediyet kanatlarını açıp da Cebrail'e hakikati Muhammediyesiyle görünseydi, Cebrail öyle bir bayılırdı ki kıyamet sabahı ancak ayılırdı.
Rabbim Resulü'nün şefaatine nail ve mazhar kıl ya Rabbi.